Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Hatice Demir. Zaten tanıyan tanıyordur geçen seneden. Y K S videoları çekmeye başlamıştım. Arada sırada komik bulduğum, yani kendimce komik bulduğum şeyleri de paylaşıyorum. Ama daha çok paylaşım yapmam lazım çünkü çok az atıyorum ama on beş tane abonem var. Yine de on beş abonem benim için yine de değerli. on beş on beştir. Ee, geçen sene Y K S'ye çalışıyordum. Bu sene Sivil Havacılık Yüksekokulu'nda havacılık yönetimi okuyorum. Süleyman Demirel Üniversitesi'nde. Geçen sene bu ayda Y K S'ye girmiştik. Geçen yıl galiba sekiz Haziran'da girmiştik. Bu yıl değil, bilmiyorum. Bu yıl ilgilenmiyor artık, benim sorunum değil diyormuşum. Ee, bu ay girecekler Y K S'ye. Şimdi ben finallere çalışıyorum. Ee, hava taşımacılığı bu ders. Kredisi yüksek bir ders. Güzel bir ders diyeceğim, diyemiyorum. Evet. <laughs> Biraz soruları zor çünkü. Ee, bunu sizinle paylaşmak istedim. Daha çok video atmaya çalışacağım. Sizleri seviyorum ve asla pes etmeyin.